İnsanlar yapay zeka karşısında durabilir mi? Yeni ekonomik gerçeklik. Yapay zekanın hızla yükselişi yalnızca teknolojiyi değil, iş dünyasını ve toplumu da kökten değiştiriyor. Ancak bu değişim büyük bir soruyu beraberinde getiriyor. Bu dönüşüm herkese fayda mı sağlayacak, yoksa daha derin eşitsizlikler mi yaratacak? ChatGPT, Google Bard, Jasper AI ve MidJourney gibi üretken yapay zeka araçları yaratıcı işler dahil birçok alanda devrim yaratıyor. Örneğin ChatGPT metin yazımında, Google Bard bilgi araştırmada, Jasper AI pazarlama metinlerinde, MidJourney ise görsel tasarımda güçlü çözümler sunuyor. Ancak bu araçların sağladığı kolaylıklar iş gücü piyasasında teknoloji ve iş krizi olarak adlandırılan yeni bir dengesizliğe yol açıyor. Otomasyon bazı sektörlerde iş kayıplarına neden olurken düşük gelirli işçilerin yerini makinelerin alması toplumsal huzursuzlukları arttırıyor. Dünya Ekonomik Forumu'nun raporuna göre yapay zeka 2025 yılına kadar 85 milyon işi ortadan kaldırabilir. Ancak aynı dönemde 97 milyon yeni iş yaratabileceği de öngörülüyor. Peki bu geçiş neden bu kadar zorlu? Çünkü yeni işler teknik bilgi ve ileri beceriler gerektiriyor. Örneğin bir montaj hattında çalışan biri yapay zeka sistemlerini yönetmek için yeniden eğitilmek zorunda. Bir başka önemli soru ise şu: Otomasyon her sektörü eşit şekilde mi etkiliyor? Hayır. Etkiler sektörden sektöre büyük farklılık gösterir. Üretim ve çağrı merkezleri gibi tekrara dayalı işler en çok etkilenen alanlar arasında. Buna karşın yaratıcı ve stratejik düşünmeyi gerektiren meslekler daha az risk altında. Teknolojinin ekonomik etkileri kadar toplumsal sonuçları da dikkat çekici. Büyük teknoloji şirketleri bu dönüşümden büyük kazançlar elde ederken gelişmekte olan ülkelerde gelir eşitsizlikleri artıyor. Örneğin bir tekstil fabrikasında robotların devreye girmesi yüzlerce işçinin işsiz kalmasına neden olabilir. Bunun sonucunda toplumsal huzursuzluklar ve göç dalgaları gibi sorunlar gündeme gelebilir. Ancak bu tablo tamamen karanlık değil. Yapay zeka doğru yönetildiği takdirde yeni fırsatlar da yaratabilir. Bu süreçte hükümetlerin ve şirketlerin çalışanların yeniden eğitimi için yatırımlar yapması kritik önem taşıyor. Sonuç olarak bu teknoloji bir tehdit mi yoksa fırsat mı? Bunun yanıtı tamamen yapay zekayı nasıl yönettiğimize bağlı. Doğru politikalar ve stratejilerle hem ekonomik üretkenliği artırabilir hem de daha adil bir iş gücü düzeni oluşturabiliriz. Ancak bu süreç kuşkusuz büyük çabalar ve işbirliği gerektiriyor.